Hay Allah, alçak ruhsar. Hani bu işe karışmayacaktın? Annemin başına senin yüzünden bir şey gelirse asla affetmem seni. Anneciğim be.
Bana müsaade. Ben çantamı alıp gideyim artık.
Şimdi Menkıbe Hanım teyze, biz Şahin kardeşle düşündük, taşındık. Bu fidyeyi sana vermemeye karar verdik.
Aa, olur mu hiç evladım? Yapamazsın böyle bir şey.
Yaparız yaparız. Biz bu parayı sonuna kadar hak ettik teyze.
Ama anlaşma yaptık sizinle.
Tek taraflı olarak feshettik. <laughs> İstiyorsan git mahkemeye başvur teyze.
Artık bize müsaade. Biz bir daha gelmemek üzere gidiyoruz teyzeciğim.
Nasıl yani? Kendi büronuzdan mı gidiyorsunuz?
Evet. Zaten burada eşya namına bir şey yok. Mal sahibine de 5 aylık kira borcumuz vardı. Bu bahane iyi oldu.
Aa! Aa! Ay Allah'ım! Ay bu bir kabus! Ay kabus olamaz! Olamaz, gitti paralarım gitti, gitti paralar gitti. Ay o benim hayatım boyunca biriktirdiğim ölümlük dirimlik paramdayken ne yapacağım?
Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse... Ya anneme bir şey yaptılarsa... Ruhsar ben ne diyeyim sana, ne diyeyim? Diyecek bir şey de bulamıyorum ki. Zaten ölüsün.
Mazhar Bey! Balayımız için çok güzel bir otel buldum. Çocuk havuzu bile var. Ben mesela yüzme bilmediğim için simidimi takıp boy verebiliyorum çocuk havuzunda.
Keser misin sen sesini Reyhan?
Aa anne, anne.
Ay öldüm ben, öldüm, mahvoldum
Anne gel. Anne kurtuldun ha anneciğim benim. Ah, canım anne.
Ay mahvoldum, mahvoldum.
Tamam, tamam.
Oo Menkıbe Hanımcığım hoş geldiniz. <laughs> Geçmişler olsun. Bakın kaynananız da seviyormuş sizi. Buyurun yemek yiyelim.
Ay aman istemem ay. Ay ben yiyeceğim kazığı yedim zaten.
Anne kurtuldun ya, daha niçin ağlıyorsun?
Kötü saatler geçirdiği için sinirleri bozulmuştur abi, haklı. Siz gidin Gazanfer Bey amcayla biraz dolaşın da biz de bayan bayana konuşalım.
İyi tamam o zaman. İlaç falan lazım olursa buzdolabında var işte, mutfakta da her şey var. Hadi baba biz gidelim, hadi babacığım.
Ben de çıkayım mı?
Sen de bayansın Reyhan, çıkman gerekmiyor. Hadi baba biz gidelim.
Doğru ya, unutmuşum. Ben Bayan Reyhan.
Anne anlatsana ne oldu?
Hani benim fidye parası vardı ya.
Evet.
<laughs> İşte Dağıstanlı adamı o parayı alıp kaçtılar ha.
Allah'ım Allah'ım. Neyse anneciğim, önemli olan sana bir şey olmamış ya.
Ay.
Giden para olsun, ne yapalım?
Ay olur mu kızım, o para senin çeyiz düğün parandı.
Ay olamaz.
Allah'ım inanamıyorum. Gitti paralarım, gitti gitti. Ay ciğerim yanıyor.
Ah anne ah, benim saadetimin bağlı olduğu parayı nasıl böyle riske atabildin? İnanamıyorum sana.
Ay sus sus, hatırlatma. Ay hatırlatma, ay fena oluyorum.
Mazhar, öbür taraftan öğrendim, bu fidye işini annenler tezgahlamışlar.
Alçak ruh, sana inanmıyorum. Nikahı engellemek için yalan söylüyorsun. Hem daha senin yaptığını da unutmuş değilim. Senin yüzünden fidyeciler az kalsın annemi öldürecekti.
Saçmalama Mazhar, böyle bir konuda sana nasıl yalan söylerim?
Sana inanmıyorum, boşuna çeneni yorma.
Ya anlamıyor musun, bütün bunlar numaraydı.
Lütfen Ruhsar, yeter artık. Rica etsem burayı terk eder misin? Hadi naş, naş.
Ya öyle mi? Sana bunun doğru olduğunu ispat etmezsen bana da Ruhsar demesinler.
Gel.
Evet. Tam kadro burada olduğumuza göre nikah kıyma işlemine başlayabiliriz.
Ay anne Allah aşkına yeter artık ya. Kes ne olur ha.
Buraya kaç sefer nikah kıymaya geldim, hiçbirinde ağlamadınız. Ama bu sefer ağlıyorsunuz. Demek ki bu sefer iş hakikaten ciddi. Oo.
<laughs> Evet tabii. İnşallah bu sefer son kez evleniyoruz. <laughs> Allah bu masadan evlenmeden kalkmayı nasip etmesin. Amin.
Amin.
<laughs>
Ah Ruhsar'cığım, senden çok rica ediyorum. Ailede ait bilgisayarı dünya işlerinde kullanma güzelim. Sonra bana ceza gelecek. Bak cennette yeni bir internet kafe açılmış. İstersen oraya git.
Merak etme gözüm abla, bir şeye bakıyorum, hepsi o kadar.
Aa, neye bakıyorsun?
Fidyecilere.
Ne fidyecisi ayol? Dur bakayım.
Uzun uzun anlatamam gözüm abla, vaktimiz yok. Heh, işte isimlerini de buldum. Dağıstan'la Şahin'miş.
Abim benim. Abim, dansın abim. Sana ve paralar açıyorum.
Benim bildiğim şahinler en fazla doğan görünümlü olurlar. Bu tam yan kesici görünümlü.
Hay Allah, bağlantı kesildi. Nereye gidiyorlar acaba? Aslında bırakacaksın menkıbenin paralarını çatır çatır yesinler ama.
Biliyor musunuz, kendi kendime düşündüm ve karar verdim. Sizin nikahınızı kıymadan asla emekli olmayacağım. Çünkü ben de bu işi bir gurur meselesi haline getirdim arkadaşlar.
Aferin size, aferin. Gururlu nikah memurlarını çok severim ben. Hep nikahımı gururlu bir nikah memurunun kıymasını istemişimdir. <laughs> Erkek de olsaydım sünnetimi gururlu bir sünnetçinin yapmasını isterdim. <laughs>
Nerede bu herifler acaba? Vaktim de yok ki, Mazhar'ın nikahı kıyılmak üzere.
Bir sakin ol Ruhsar'cığım, buluruz onları şimdi. Hah, bulduk işte.
Allah Allah, ne biçim insan bunlar? 2 dakika bir yerde duramıyorlar.
Nikah defterine ilk yapıştırdığım fotoğraflarınıza bakar mısınız?
Ay.
İlk müracaatınızı yaptığınızda ne kadar da gençmişsiniz. Vay be, zaman su gibi akıp geçiyor.
Ay evet, o gün bu fotoğrafı çeken fotoğrafçı da o gün bana poz verdirmek için uğraşırken delirmişti. Zavallı adam.
Yakaladık. Bakkala giriyor sahtekarlar. Bu sefer 180 ışık hızıyla gideceğim. Bu defa yakalayacağım.
Efendim, belediyenin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak soruyorum. Sen satılmamış kızı Reyhan, Mahmutoğlu Mazhar'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Evet, evet, evet. Yok bir de etmese miydim?
Peki sen Mahmutoğlu Mazhar, satılmamış kızı Reyhan'ı karılığa kabul ediyor musun?
Ben mi?
Yok dedem, tabii ki siz.
Durun! Bu nikah kıyılamaz.
Bunlar onlar.
Pardon ama bu nikahın neden kıyılamayacağını açıklar mısınız acaba?
Çünkü biz fidyeciyiz.
Hoppala ya, bu işin fidyecilikle ne alakası var? Durun siz kardeşsiniz filan demeniz gerekiyor.
Ben bunları tanıyorum. Evet, bunlar Menkıbe teyzeyi kaçıran fidyeciler.
Şşt, bak, sen nereden biliyorsun peki?
Niye tanımasın ki? Zaten annen, kız kardeşim bir de bu salak. Üçü birlikte geldiler. Bütün bu fidye işini tezgahlayan annem Menkıbe Hanım'dır. Yalan mı Menkıbe Hanım? Konuşsana Menkıbe Hanım.
Oo, nasılmış Mazhar Bey?
Anne inanamıyorum. Sonunda beni evlendirebilmek için bunu da yaptın ha?
E ne yapalım Allah Allah. Sen de kendi kendine evlen de beni böyle şeylere mecbur etme laf.
Yine mi evlenemiyoruz?
Evet Reyhan Hanım ama üzülmeyin. Kim bilir ben kaç sefer daha bu nikahı kıyamayacağım.
Ruhum, ruhum senden çok özür dilerim. Sana inanmadığım için ne olur beni affet ya.
Bir şartla affedebilirim.
Tamam tamam canım tamam. Neymiş şartın?
Yağmurlar kesilene kadar gitmeyeceksin. Benimle baş başa kalacaksın.
Tamam canımın içi ruhum, yağmurlar kesilene kadar seninle birlikteyim. Birlikte. Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El